Merhaba sevgili bahçe dostları. Bugün çok güzel bir bitki olan Oksalis'i anlatacağım size. Oksalis yani süs yoncası veya uyku çiçeği diye de bilinen bir çiçek. Ee, gölgeyi seven, çok güzel çiçek açan, eksi beş derecenin altında donan bir bitki. Ee, o yüzden bahçede eğer eksi beş derecenin altında soğuklarınız olmuyorsa hem dış mekanda hem iç mekanda kullanacağınız bir bitki. Ee, bu bitkinin e, özelliği rizomlu bir bitki, yani yumrulu bir bitki olması. Dolayısıyla çok güçlü bir bitki, kolay kolay ölmüyor. Ee, bitkinin bir özelliği ise bu rizomların zaman zaman uykuya geçmesi. Eğer siz bu bitkiyi yetiştiriyorsanız bazen toprakta küçük kahverengi rizomlar bulabilirsiniz. İyice büzülmüş, rengi koyulaşmış. İşte bu rizomlar bitkinizin o yumrunun uykuya geçtiğini gösterir. Sakın o yumruları atmayın. Çünkü onlar bir süre sonra, bu genelde bu periyot bir ay falan en fazla sürüyor. Bir ay sonra tekrar kendine gelir. Hatta eğer iyi bir toprak koyarsanız o rizomları tekrar hızlı bir şekilde uyandırabilirsiniz. Şimdi bu bitkinizi öncelikle derin saksılara ekin ki bitkiniz rizomlu, kolayca rizomları büyüsün. Ee, bu bitkimiz bu rizomlardan çoğalttığımız gibi aynı zamanda böyle suya koyarak da, yani birer tane kopartıp e, uçlarından, e, içlerinde rizom olmayacak şekilde e, suya koyarak da köklendiğini gördüğünüz zaman onlar rizom yapacaktır. O rizomları, yani o yumruları gömerek de çoğaltabilirsiniz. Şimdi bitkimizin e, rizomlu halini de göstereyim. E, bu bitkimizin rizomları gördüğünüz gibi dik olarak çiçek vermiş. O yüzden bitkinizi eğer rizomları uzun da olabilir. O rizomlar kendi kendine zaten ayrılıyorlar. Onlardan ayırdığınız parçaları eğer e, ince kısmı yukarı gelecek şekilde gömebilirsiniz. Kalın kısmı, yani dik olarak kalın kısmı aşağı gelecek şekilde gömerseniz daha kolay çiçeklenecektir. Eğer bunu tahmin edemiyorsanız da yapacağınız en iyi şey yatay olarak rizomları toprağın üzerine bırakmak. Bitkimizin çok fazla zararlısı yok. Fakat en önemli zararlısı yanlış sulamadan doğan, üstten sulamadan doğabilecek pas hastalığıdır. Oksalis pas hastalığı genelde üstten sulama ya da çok aşırı nemli kalmış bitkilerde olur. Bitkinin arka yapraklarında, ön yapraklarında da görebilirsiniz. Portakala çalan, e, dairesel genelde şekilde e, lekelenmeler vardır. Böyle durumlarda hiçbir ilaçlarla, kimyasallarla uğraşmayın. Bu bitkiler çok güç, güçlü ve rizomlu bitki olduğu için bu hasta olan kısımları koparıp Diğer bitkilerinizle temas etmeyecek bir şekilde imha ederseniz pas hastalığından, bir de bitkinizi biraz kuru tutarsanız rahatça kurtulursunuz. Bitkinizi ekerken rizomları dediğim gibi dik bir şekilde ve yapamıyorsanız yatay bir şekilde iki santim derine ekerek ve bitkinizi ha, ayda bir en azından fertilize, gübreleyerek uzun yıllar bitkinizin keyfini çıkarabilirsiniz. Bu bitki toprakta da saksıda da çok hızlı yayılır. Eğer bahçe bitkisi ise kışın uykuya geçip bütün yapraklarını kaybeder. Bitkinizi görmeyebilirsiniz. Ama iç mekanda bitkiniz yaprak ve çiçeklerini kış döneminde de tutmaya devam edecektir. Yazın tekrar güzel çiçekler açacaktır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi günler.